Babasının yanına gider, babası onu kucaklar, öper, dizinin üzerine oturtur. Bir müddet sonra kız evladı içeri girer. Kız evladı geldiğinde babası kızını önüne oturtur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu manzarayı izliyor. Diyor ki o ashabına sesleniyor. Ey kardeşim, ey ashabım, yapmış olduğun davranış sence Allah'ın hoşuna gitti mi? Adaleti sağlayabildin mi evlatların arasında? Birini öptün, dizine oturtturdun, diğerini öpmedin, önüne oturtturdun. Oldu mu? O kız evladınla erkek evladın arasında adaletli olmak zorundasın. Öperken bile sevgide eşit olacaksın. Eğer eşit değilsen yarın ahirette onun hesabı sorulur. Eğer eşitliği sağlarsan da gideceğin yer, mevki, makam cenneti âlâ olur Allah'ın izniyle. İşte bir baba öyle düşünecek. Ya şimdi hocam bunu anlatınca şöyle diyorlar. Kızın hakkı bir, erkeğin hakkı iki değil mi mirasta? Baba evlatları hayattayken şayet bir mal taksimatı yapacak olursa, erkeğe iki, kıza bir verirse bu adaletsizdir, haksızlıktır, zulümdür. Ama babanın vefatından sonra miras taksimi yapılırsa erkek iki alır, kadın bir alır. Baba hayattayken iş farklı. Hayatta olduğun sürece eşit davranmak, adaletli olmak zorundayız. Rabbim bu adaleti sağlayabilmeyi nasip eylesin. Yani birçok şahit olduğunuz şeyler vardır etrafınızda. Ayrım yapan insanlar var. Kız erkek evlad arasında baba hayattayken miras taksimatı yapmaz, mal taksimatı yapmak zorunda değildir. Ama yaptığında erkek evladını, evladını farklı görüp onlara mal verenler kime muhtaç oluyorlar? Söyleyin. Kızlara muhtaç oluyorlar. Kız evladı ona bakıyor, erkek evladı bakmıyor.